Carl Sagan dışında uzayla ilgili önerebileceğin kitap var mı? Michael Crichton abi. Michael Crichton. Sphere kitabını mutlaka okuyun. Küre kitabını. Filmi de var biliyorsunuz. Bak yaz. Sphere Movie. Küre filmi. Bak bu. Dustin Hoffman. Ee, bak Dustin Hoffman. Bu ne? Basic Instinct. Neydi bu kadının adı? Sharon Stone. Samuel L. Jackson. Dustin Hoffman psikolog, psikiyatrist neyse. Sharon Stone biyolog. Samuel L. Jackson da matematikçi. Okyanusun dibindeki bin metre dibindeki bir kilometre aşağıda üç yüz yıllık, üç yüz elli yıllık bir uzay gemisi buluyorlar. Fakat bu uzay gemisi gemisinin içine bir giriyorlar, bir bakıyorlar içeride Amerikan bayrağı var. Ama şu an günümüzde böyle bir geminin yapılmasına imkan yok. Yani ya ileriden geldi günümüze diyeceğiz ama geminin içinde de bir küre var. Bir küre buluyorlar. Ve bakın ilk giriş anı, bakın böyle bir küre buluyorlar. Bak. Ve bu küreyle iletişime geçiyorlar. Çok manyak bir film seyredin. Manyaklık yapmayın bak. Tamam mı? Asabım bozuluyor. Sphere Movie e, kitabı var. Sphere. Bende var bu arada içeride. Michael Crichton. Bak. P D F Movie Review Book. Michael Crichton. Bak yeşil renkli kitabı var. Bendeki nerede? İçeride şurada. Birçok çıktı tabii. Baskısı falan yapıldı da. Bu adamın şeyleri çok sağlamdır. Kitapları okuyun mutlaka. Ee, bir dakika dursanıza ya. Yırtıl dedim be, yırtıl ulan yırtıl. Size bir tane daha kitap önereceğim. Ee, önereyim hemen. Bir tanesi bu. Daha önce önermiştim bunu zaten size de. Orbit kitabı bakın. Bak Orbit. Bak. Orbit kitabı. John Nain. John Nain. Orbit kitabı. Daha önce söylemiştim. Ee, gidin yine şey yapın. Yıl iki bin dokuz. Amerikalı bir bir adam şey oluyor abi. Cik, ciklet çiko, e, sakız kağıdının içinden NASA'nın uzay seyahati hediyesini kazanıyor.
Ee, sonra uzaya çıkıyor. Tam yörüngedeyken bunu götüren astronot ölüyor. Tek başına kalıyor uzay gemisinin içinde. Birdenbire ölüyor gizemli bir şekilde. Söylemeyeyim size nasıl öldüğünü. Orbit, yörünge demek. Sonra bu sürüklenmeye başlıyor dünyadan. E nasıl kurtulacak? Gemiyi kullanmayı bilmiyor. İletişime geçemiyor kimseyle. Adam öyle sürükleniyor uzay gemisinin içine. Başlıyor bir kağıdın içine hayatını yazmaya. Sonra birdenbire bir ekranda bir dırırt yapıyor. Ekrana bir bakıyor. Rusya'da on üç yaşında, on dört yaşında bir bilgisayar korsanı buna seni kurtaracağım diyor. Çok manyak, seyredin. Seni döndüreceğim gezegene diyor. Çok ilginç. Bir kitapta bu. Ee, Clive Cussler, Clive Cussler'ın e, şeyi, Fırtına kitabı. Bak. Bak Clive Cussler. Clive Cussler'ın e, şeyi, Fırtına. Bak Fırtına kitabı. Böyle bir gemi çıkıyor ortaya birdenbire. Çölün ortasında. E, ondan sonracığıma Numa serisinden araştırma, Numa araştırma gemilerinden biri. E, ışık yok ki, okuyamıyorum ki, göremiyorum ki. Numa araştırma gemilerinden biri e, gün batımında Hint Okyanusu'ndan su örnekleri alırken ekip elemanları ham petrol sızıntısına benzeyen parlak siyah bir akıntı görüyorlar. Ama bu gördükleri şey petrol değil. Karınca sürülerine benzeyen bu minik zerrecikler beklenmedik bir anda gemiye e, doluşup tüm ekibi öldürdükten sonra yangın çıkan gemiyi terk ediyorlar. Olayı haber alan Kurt Austin, bütün e, Clive Cussler romanlarının başrolü Kate e, şeydir, Kurt Austin'dir. E, Joe Zavala ve Numa'nın özel görevler biriminin e, diğer elemanları Hint Okyanusu'na hareket ediyorlar. Geminin e, dumanları, tüten enkazında buldukları kanıtlar onları dehşete düşürüyor. Şimdi sorulacak tek bir soru var. Dünyanın dengesini bozacak, milyonlarca insanın ölümüne neden olacak bu korkunç e, planın arkasındaki kişi kim? Ekip bugüne dek böylesine canavar ruhlu birini tanımamıştır. Kusursuz bir hayal gücüne sahip Custer'dan her sayfası gerilim dolu eşsiz bir macera. Clive Cussler, Fırtına. Ee, bu gemi orada bu e, nasıl ortaya çıktı? O geminin içindeki o siyah sıvı neydi? Bütün mürettebatı öldüren petrol değil de neydi falan filan. Seyred, bak şey yapın, seyredin diyorum çünkü film gibi. Clive Cussler Books. Olmadı. Life Master falan diyorum. Yaz buraya. Bak bak. Bu, bu, bu adamın Clive Cussler Books.
Clive Cussler'ın romanları. Bak bak ne heyecanlı romanları var adamın bak. Bak Beyaz Ölüm. Bak şu kitaplara bakın abi. Bak Havana Storm bak. Başka ne var? An- Arktik bak. Antarktika'da, Arktik'te işte Kuzey Kutbu'nda böyle şey, Güney Kutbu'nda ne kutbu boksa burada bir geminin bir gizemi. Sonra bak Inca Gold, İnkaların peşlerinde bıraktıkları altını e, altın dolu bir e, şeye giriş yapıyorlar. <clears throat> Piramide, yeraltı piramidine giriş yapılıyor. Sonra e, Sea Hunters, bak Kova, Chase. Başka ne var bakayım? Bak Titanic. Bak bak hep macera. Uf bak. Atlantis'i buluyorlar bak. Bak şeytan geçidi. Bak bak. Bak Sahara çölünde, Sahara çölünde bilmem ne macerası. Çok eğlenceli, çok heyecanlı. Uncharted falan gibi hepsi böyle. Uncharted Drake's Fortune var. O seride de en çok ikinci oyunu sevdim. Uncharted Among Thieves var ya, en çok onu sevdim. Çünkü Uncharted Among Thieves e, çok şeydiydi. Çok e, çok diverse'tü, çok değişken, çok seçenekleri olan bir, bir şeydi. O yüzden çok güzeldi. Bu adamın kitaplarını okuyun abi. Güzeldir. Bakın kendisi bu beyefendi oluyor. Ee, iki bin üç yılı, eşi bin dokuz yüz elli beş, otuz bir seksen yedi yaşında hala hayatta. Hatta hemen bakın şöyle bir şey yapalım. Kendisinin bir e, bak Ekşi Sözlük'te ne yazmışlar bakalım. Taparım. Dört pit. Caraçlerine de ayrı. Oğlum caraçler değil, karakter. Hay sıçacağım. Ya niye bu insanlar böyle ya, bizim insanımız? Caraçler ne lan? Amerika ne oğlum? Johnson ne la? Amerika. Johnson. Caraçter. Ya kanser ediyorlar insanı ya. Götten uydurma laflar yani ha. Bayılıyorlar ha. Bizim milletin böyle bir şeyi var yani ha. Terminator. Terminatör. elli yıllık Terminator oldu Terminatör. Yaratık. Alien yaratık demekmiş. Alien. Uzaylı demek değilmiş. Alien. Türkiye'de oynarken yaratık. Sinemaya gittim. Adama diyorum bana bir Alien lütfen rica ediyorum. Alien'dan e, lütfen Alien diyorum. Alien Covenant'a bir kişi diyorum. Adam o, o, o ne diyor? Alien, Alien var ya şu an oynuyor yani. Alien Covenant diyorum. Lütfen bir kişi rica edebilir miyim? Arkasına bakıyor. Yaratık. Ha, yaratık mı diyor? He, yaratık amına koyuyor. Yaratık he, yaratık he. Yaratık. Allah Allah ya. Uzaylı oldu yaratık. Bayılıyoruz, bayılıyoruz. Bayılıyoruz yani. Kendi kendi kıçımızdan bir şeyler uydurmaya.
Abi ne olur kanalıma abone olasın ben ya. Abi ne olur ya, abone ol kanalıma ne olur abi ya. Abi ne olur ya.